Hazır edin kınaları kızlar kızlar. Gelin hanım geliyor, yüreği sızlar. Babasının evinden gelin gidiyor. Sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Hazır edin kınaları kızlar kızlar. Gelin hanım geliyor, yüreği sızlar. Anasının dizinden gelin gidiyor. Sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Oy gelin gelin haftanı allı. Herkese nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin elleri tatlı. Herkese nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin elleri kınalı. Herkese nasip olsun telli duvaklı. Hazır edin kınaları kızlar kızlar. Gelin hanım geliyor, yüreği sızlar. Babasının evinden gelin gidiyor. Sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Hazır edin kınaları kızlar kızlar. Gelin hanım geliyor, yüreği sızlar. Anasının dizinden gelin gidiyor. Sevdiğine şimdi yuvasını kuruyor. Oy gelin gelin haftanı allı. Herkese nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin elleri tatlı. Herkese nasip olsun telli duvaklı. Oy gelin gelin elleri kınalı.
Kalbim kararını kullandı senden yana, senden öte akraba yok bundan sonra bana. Bekarlık sultanlıkmış, gel külahıma anla, tacımdaki taşlarım her biri sekiz kara. Bekarlık sultanlıkmış, gel külahıma anla, tacımdaki taşlarım her biri sekiz kara. İçim buruk biraz arkadaşlar, ayrılıyorum sizden. Dolaşırken mekan mekan beni ararsınız evde. Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var, ağlıyor bakmayın yüzüne. Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var, ağlıyor bakmayın Ayın yüzüne. Annem sakın yapma dedi, güldüm yüzüne. Çok seviyorum anne dedim, karışma bize. Vay vay vay, vay benim halime. Dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime. Vay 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 vay, vay benim halime. Bulamadım çaresini, yandım kaderime. Cicim ayları geçince geldim kendime. Söyleyemedim kimselere, kardım dertlere. Yarın huysuzluğundan bezdim bin kere. Kaynanamın dırdırından döndüm yine ipliğe. Vay vay vay, vay benim halime. Dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime. Vay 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 vay, vay benim halime. Bulamadım çaresini, yandım kaderime. Bu halim ibret olsun tüm sevenlere. Herkes muradına ersin, çıkalım kerevine. Davullar vurulsun, düğün dernek kurulsun dengi dengine. Vay vay vay, vay benim halime.
Evet, alkışlar mıyız gelin hanım kardeşimiz efendim? Gelin hanım şöyle bir tahtına otursun efendim.
Damat oturuyormuş tahta zaten. Babaannem o.
Bu gecenin koynunda saçlarımı ör anne, yıldızlara takılmasın inciniler anne. Bu gecenin koynunda saçlarımı ör anne, yıldızlara takılmasın inciniler anne. Kına yak ellerime, parmaklarım kalsın. Dokundukça tenime, kokun bende kalsın. Kına yak ellerime, parmaklarım kalsın. Dokundukça tenime, kokun bende kalsın.
Ayşegül kızlar hep yolladı bak, Ayşegül'ü kim yollayacak? Ayşegül değil mi bu? Yok, bu neydi? Sıla mıydı be? Elif uşağı. Küçüğün adı Sıla mı?
Kaldım
Ben hep Ayşegül diyorum buna.
Gurbet elde hasret sabrımı deniyor.
Şöyle bir açılalım efendim. Şöyle bir açılalım. Çocuklar, şöyle bir açılalım efendim. Evet. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Bizler de Grup Yıldız ve Foto Arkadaş ailesi.
Her gün bir şey çıkarırlar.
Şimdi bir açalım efendim şu orayı. Çemberi biraz geniş açalım. Çemberi biraz geniş açalım efendim. Evet, her ikisine bir alkış isteyeceğim ben sizden efendim. Ortaya bir tane oturak alalım. Sırada testimiz var efendim.
Hadi. Biraz su istiyorlar bunlar ya. Ne şunu açılmadıklar galiba.
Aşk yardan başka Yardan başka, bana senden başka çare bulunmaz. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş canım. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş. Aşkın ateşine dağlar dayanmaz. Aşkı bilmeyenler gönülden yanmaz. Aşk bir hastalıktır tabi anlamaz. Aşka yardan başka, yardan başka, bana senden başka çare bulunmaz. Yardan başka, senden başka, bana senden başka çare bulunmaz. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş canım. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş canım. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş.
Beşten geri sayalım mı hep beraber?
Geçip gitsin ne çıkar?
5,
Olmazsa insan hayat
4,
bıkar.
3, 2,
Aşka
1. Hep beraber. Şimdi, şimdi. Alkışlar gelin hanıma gelsin diyoruz efendim.
Damadın kafası kırılacak ya.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim.
Ama damadın kafasına geldi.
Kısa bir reklam arasından sonra takım merasimine geçeceğiz efendim.
Hayırlı akşamlar. Kınadan dönüyoruz.
Komşumuzun kızının kınası vardı. Kınaya geldik. Dönüyoruz arkadaşlar. Kına yaktık. Damattan geldiydik. Sabah işe gidecekmiş. Sonunu bekleyemedik. Gidiyoruz eve. Bir kına yakarken çekebildim. Kınadan sonra çok çekemedim. Hayırlı akşamlar olsun hepinize. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.